Günaydın, mutlu sabahlar. Evet, balık sezonumuz hayırlı uğurlu olsun herkese. Evet, günlük taze balık çeşitlerimiz gelmiştir. Evet, güzel pembe domateslerimiz var. File limonlarımız var. Kırmızı soğanlarımız var. Evet, günlük taze balık çeşitlerimizden levrek, çupra, palamut, sarı mezgit, istavrit, tekir, sarı kanat, kırlangıç balığı, deniz çuprası var, sardalya balığımız var, hamsi var, istavrit var, iskorpit var, jumbo karideslerimiz var. Evet, porsiyonluk levreklerimiz altı yüz lira kilo fiyatı. iki adet bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Porsiyonluk çupralar var. altı yüz lira kilo fiyatı. iki adeti bir kilo, bir kilo yüz gram geliyor. Sarı mezgitlerimiz var. Karadeniz mezgiti beş yüz lira kilo fiyatı. İri palamutlarımız var. bin iki yüz lira tane fiyatı. Bir adeti bir kilo sekiz yüz gram, iki kilo, bir kilo altı yüz gram geliyor. Deniz çupramız var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi bir kilo, bir kilo yüz gram, bir kilo iki yüz gram geliyor. Güzel Karadeniz tekirlerimiz var. bin yüz lira kilo fiyatı. Karadeniz tekirleri. Sarı kanatlarımız geldi, çok güzel. Tane iki yüz elli lira. Deniz levreklerimiz var. bir kilo üç yüz gram, bir kilo dört yüz gram, bir kilo beş yüz gram geliyor. bin iki yüz lira kilo fiyatı. Güzel bir kırlangıç balığımız var. üç buçuk kilo geliyor. bin lira kilo fiyatı. Norveç somonumuz var. dokuz yüz lira kilo fiyatı. Norveç somonu. Karadeniz levreklerimiz var. bin lira kilo fiyatı. Bir tanesi sekiz yüz gram, dokuz yüz gram, bir kilosu geliyor. Jumbo karideslerimiz var. bin beş yüz lira kilo fiyatı. Taze hamsilerimiz var. üç yüz elli lira kilo fiyatı. Mevsim balığı sardalya balıklarımız var. dört yüz lira kilo fiyatı. Pırıl pırıl sardalya balıkları cam gibi. İskorpitlerimiz geldi. üç yüz lira kilo fiyatı. İstavritlerimiz var. Çıtır çıtır istavritler. üç yüz lira kilo fiyatı. Evet, sardalya balıklarımız. Mevsim zamanı dört yüz lira kilo fiyatı.
Evet, istavritlerimiz günlük taze. Sardalya balıklarımız var. Çok güzel ızgarası oluyor. Şu an çok yağlı balık. Omega üç bakımından zengin balıktır. İskorpitlerimiz, çirkin kral. Güzelce kılçıksız ayıklıyoruz. Löpe şeklinde kavurma, şiş, buğulama oluyor. Karadeniz tekirleri var, ufak boy. Levreklerimiz var. Jumbo karideslerimiz var. Sarı kanatlarımız var boğazdan gelme. Büyük deniz levreklerimiz var. Evet, yakışıklı bir kırlangıç balığımız var. Tablo gibi. Norveç somonumuz var. Evet, şile palamutlarımız var. Çingene palamutlarımız da var. Evet, deniz çupramız var. Güzel tekirlerimiz var. Karadeniz tekirleri. Sarı mezgitlerimiz var. Porsiyonluk çupralar ve porsiyonluk levreklerimiz mevcuttur. Güzel domateslerimiz geldi. File limonlarımız var. Ve kırmızı soğanlarımız mevcuttur.